Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sayıya dönüşen oyuncak araçlar. Bunu açacağız. Ben birincisini aldım. Bir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Bu şey uçağa dönüşüyor. Bundan buna dönüşüyor. Ben bunun hepsini toplamak istiyorum ya. Koskocaman bir robot mesela. dokuza kadar var. Neyse hadi. Tamam. Şu bantını sökelim. Şurada da küçük bir yer kaldı. Tamamdır. Bantı açtık. Evet hadi bakalım. Şöyle. Açıyorum. One, two, three. Evet, bir. Bir. Daha açmadan nereden açıldığını buldum. Neyse hadi yapmaya başlayalım. Burası açılıyordu. Bak burasını bulduk. Burada açılacak bir yer yok herhalde. Burada. Şurası ne anlayamadım. Bir yanı var mı? Heh, kayıyor. Bu da böyle oluyor. Başka. Şurada iki tane yer. Burada kesin açılacak bir şey var bak. Yok. Buradan bir şey. Aha. Aha buldum. Galiba bunlar kanatları. Bunları bilmiyoruz. Başka. Şurada bir boşluk var ama şöyle yapsak. Aha oldu. Diğer tarafı da öyle yapalım. Burada bir yazıyor. Burayı da yazdım. Burada da bir yazıyor. Evet. Bu uçağın başka neyi vardı? Ucu vardı. Buradan çekince falan uç geliyor mu acaba? Dur bakalım.
Yok. Gelmiyor. Orada bir şey var sanki. Kameradan pek iyi gözükmüyor ama. Şurada geçme yeri var. Bakın. Birbirine geçme yeri var. Bu demektir ki bir orada bir şey var demek. Burada mermiler var. O yüzden böyle açmaya çalışacağız. Hah, açtım. Evet, demek ki burada bir yer varmış. Galiba bu da ucu. Çekelim şöyle. Evet, bu ucu. Bunu da yalnız buraya bir şey koyulabilir. Yani şöyle yaptığında orada azıcık bir boşluk kalıyor. Hatta bir şey koyalım mı? Dur, ben bir şey getiriyorum. Evet arkadaşlar, buraya koyulacak bir şey buldum. Evet arkadaşlar, az önceki aldığım araba şey buraya sığmıyor. Hatta çok büyük geliyor. Burada küçücük bir araba buldum. Bunu koyuyoruz. Şöyle yan düz koyalım. Üstünde on beş yazıyor ve koyduk. Kapatalım. Kapattık. Evet. Uçağımız hazır. Bir de bunu tekrar bire dönüştüreceğiz. Evet, uçağımız. Böyle bir şey. Bakın ses geliyor arabanın. Evet. Şimdi de bire dönüştüreceğiz. İlk önce ben buradan başlayacağım. Şu çıkan yerden. Evet. Arabamız, senin yolculuğun bitti araba. Hemen şunu koyalım. Bunu da koyalım. Yani bir tane yapınca artık biliyorum. Bunları da yerleştirelim. Birin başı bu. Şöyle duracak. Bir de buraya değil mi? Aynen. Bunu da yapacağız. Diğer taraf gibi. Bunları da yapınca. Evet. Tekrar bir ol. Heh, bunu da unutmayalım. Tamamdır. Bakın bir.
Evet arkadaşlar, bugün sayıya dönüşen oyuncak araçları yaptık. Piccolo Mondi'nin Piccolo Mondi'nin bir sürü arkadaş, aman arkadaşlar diyorum. Böyle oyuncakları var. Hepsi de çok güzel. Legoları falan çok güzel. Biraz da pahalı. Ama ben burada sponsor mu oldum şimdi ben? Neyse. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın tekrardan. Bir size görüşürüz diyor. Ama ben bu videoyu uçakla bitireceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu tekrar uçağa dönüştürdüm. Çok kısa sürdü. Evet, uçakla bitiriyoruz. Uçak geliyor. İlk önce bir kalkışta. Geliyor, geliyor, geliyor. Uçuyor şimdi.